Evet arkadaşlar merhabalar. Haftalık yorumumuza hoş geldiniz. Bugün 3 tane dikiş ipimiz var. <laughs> Yan tarafta farklı bir şey koyayım bu sefer dedim. Yanında 3 tane dikiş, daha sonra dikiş ipi şeyi çekmecesi duruyordu. Dedim ki dikiş ipi koyayım. Neden olmasın, neticesinde o da renkli. Pembe, yeşil ve mavi dikiş iplerimiz var arkadaşlar. Tarafınızı seçin, oyunuza başlayalım. Evet, birinci deste pembe dikiş ipi destesi. <laughs> Bir de genel kart alalım ve yorumumuza başlayalım. Kupa altılısı. İki kuzen kız çocuğu bayramda bir araya geldikleri için sevinçli, keyifle oyun oynuyorlar. İlginç. Şimdi bu bana şunu düşündürüyor. Olay biraz kupa altılısıyla başlıyor gibi. Sanki birinci deste. Bir sevdiğiniz insan, gerçekten kardeş, kuzen gibi bir şey falan olabilir bu mesela. Onları görmek için böyle sevdiğiniz, çok belki yakın bir arkadaşınız, belki eski mahalle, şehir, köyünüz, anlatabiliyor muyum? Ailenizin yanı, her neyse. Bir sebeple, şimdi orada bayram diyor. Yakında bildiğim kadarıyla bayram yok. Ama olmak zorunda, yani böyle dini bayramımsı bir şey olmak zorunda değil. Belki bir tatil sebebiyle, bir kutlama, bir doğum günü, bir düğün, her neyse bir şey sebebiyle bir yere gidiyor ya da birileriyle bir yerde bir araya geliyor gibisiniz. Ve öncelikle evet böyle bir şey var. Bir araya geliyor gibisiniz. Orada sadece işte burada kuzen diyor. Orada sadece kuzeniniz, kardeşiniz, aileniz ya da çok yakın arkadaşınız değil, başkaları da var. Animals ve Marine Life kartıyla gördüğünüz gibi orada kalabalık bir zenginlik, yani zenginlik barındıran bir tip. Belki sosyal açıdan zengin, belki ne bileyim iş güç açısından zengin, yani ya maddi ya manevi bir zenginlik barındıran bir ekip var. Orası Empress kartı. Yani orası bir tip imparatoriçe bolluğu barındıran, maddi manevi zenginlik barındıran bir yer ya da bir grubun bulunduğu yer. Siz oraya biraz yabancı gibi gidiyorsunuz. Kova kartıyla sözünü söyle, kendi sözünü söyle. Yani onlardan biraz farklısınız. Ne gibi olabilir bu? Mesela büyük şehirlerden taşraya gidiş gibi olabilir. Örnek vermek gerekirse. Yabancı bir ülkeye gidiş gibi olabilir mesela birilerini ziyaret için falan. Yani burada bir tip diğerlerinden daha farklı yapıda olmakla ilgili bir şey var.
Ve bu sizi sadece yabancı olmanız değil, nasıl bir yabancı olduğunuzda, yani ne açıdan yabancı olduğunuzda, ya bir açıdan daha bilgilisiniz ya daha bir açıdan yaratıcısınız. Yani o ortamda olması gereken ama olmayan bir şeyi oraya götürüyor gözüküyorsunuz. Farkında olmadan. Bu sizi nasıl desem, ama bu şey nasıl bir şeyse kılıç ikilisi ve ay kartıyla sizin de aslında kendinizde çok aleni açık etmediğiniz, hatta yer yer bastırdığınız, hatta belki çok olduğunun, siz böyle bir şeyin olduğunun dahi farkında olmadığınız bir şey o. O şey neyse. Ve bu grup bunu anında görüyor gözüküyor. Aa, sende bu var, sende şöyle bir özellik var, sen şunu çok iyi yapıyorsun, sende şöyle bir yetenek var, beceri var, her neyse. Bunu anında görüyor ve anında değerlendirmek istiyor gözüküyor. Bu şey de olabilir. Örnek vereyim. Mesela bir arkadaşınız ya da bir tanıdığınız vasıtasıyla bir işe de giriyor olabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse. Ya da onu görmek için onun iş yerine, çalıştığı yere falan da gidiyor olabilirsiniz. Ya da bir sebepten kısa bir şey için o işe giriyor da olabilirsiniz. Ve orada sanki oradaki grup, güruh birlikte bir şeyler yapan insan grubu her neyse sizdeki bir şeye farkına varıyor. Yani diyor ki aslında sen şu işi çok iyi yaparsın ya da sende şu konuda yetenek var ya da sen şunu çok iyi becerirsin diyor ve çünkü bu da onların tam passion kartıyla bakın. Bu benim bir şeyi gördüğü zaman sevinçten gözleri yaşarmak kartım. Gördükleri, ya tabii bu bir abartı, hani iş yerinde iş gibi bir şeyse hiçbir çalışan ya da patron bir güzel, atıyorum becerikli bir şey gördüğü sevinçten ağlamaz tabii ki ama sevinçten ciddi sevinmek, çünkü burada da bir değnek altılısı kartımız var, ateş altılısı kartımız var. Böyle zafer anı, yani sizin için de onlar için de, yani burada herkes için bir zafer anı var. Yani pardon, sustum çünkü kedime pis pis bakıyorum şu an. Tırnaklama çocuğum benim, tırnaklama. Neyse, bu herkes için süper haber çünkü bir, arkadaşınız, kuzeniniz, kardeşiniz ya da çok yakın işte o neyse o kişi, o onunla birlikte çalışmak, onunla birlikte yaşamak, onunla birlikte aynı ortamda bulunmak için bir fırsat çıkıyor gözüküyor. Ben o kupa altılısı kartını, o deste biliyorsunuz benim oluşturduğum deste, kendi kuzenimi yazarak, şey düşünerek yazmıştım. Çünkü benim böyle işte çok sevdiğim bir kuzenim var. Özellikle çocukken falan biz böyle işte bayram hafta sonu bilmem ne bir araya geldiğimizde sevinçten zıplardık yani ve saatlerce oyun oynardık. Yani bütün dünyadan kopardık kendimizi, sadece birlikte vakit geçirdik falan. Yani o kişi çok sevdiğiniz ve birlikte bir şey yapmak istediğiniz biri. Dolayısıyla bir kere onunla bir arada olma imkanı çıkıyor, bu bir.
İki, burada sizi el üstünde tutacak bir gruba, bir güruha, bir iş yerine, bir şeye giriyor gibisiniz. Dolayısıyla hani hem değerli hissetmek hem sevilmek açısından eğlenceli ve güzel bir şey bu. Hem de iş gibi bir şeyse bu, hani iyi para kazanabileceğiniz bir şey de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sizi onlar istiyorlar gibi. Hem size kendinizde farkında olmadığınız ama aslında sizde çok iyi ortaya çıkmış bir şeyi gösteriyorlar. Bir yeteneği, bir beceriyi. Dolayısıyla bu sizin daha sonra daha da geliştirebileceğiniz, şimdiye kadar geliştirilecek ya da üzerine bir şey inşa edilebilecek bir şey olarak görmediğiniz bir şey. Hani bazen bir insanın bize bir şey söylemesiyle yeteneklerimiz açılır ya aslında. Biraz öyle bir durumda var. Üçüncüsü bu karşı taraflar için de iyi. Bu grup, bu güruh neyse onun için de iyi. Çünkü onlar da gruptaki eksiği tamamlıyorlar. Yani burada, bu ofiste, bu yerde tam da şöyle bir şeye ihtiyaç vardı. Hani o da geldi. Yaşasın süper tadında. Dolayısıyla hiç beklenmedik bir biçimde, yani böyle basit bir ziyaret gibi gözüken, belki basit bir tatile gidiş gibi gözüken bir şey aslında bir sürü kapı açıyor gibi gözüküyor. Biraz da burada şöyle bir şey var. Özellikle iş gibi bir şeyse belki siz zaten iş arıyordunuz da hani arkadaşınızın ya da işte kuzeninizin, her neyse kardeşinizin yanına giderken aslında iş bulmayı beklemiyordunuz. Hani biraz fırsat başka bir yerden, beklenmedik bir yerden geliyor tarzı bir şey de var burada. Evet. Yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, ikinci deste. Açılımıza hoş geldiniz. Yanda gördüğünüz Boris üzerimden inmeyip bir de masaya kafasını koyup yattı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de genel kart seçelim. Nine of Wands, değnek dokuzlusu. Bir kadın asık suratla arkadaşlarının sosyal medyada tatil fotoğraflarına bakıyor. <laughs> Nasıl mevsime uygun bir kart çektim ya. Gerçekten. Şimdi ikinci deste. Burada şöyle bir şey var. Biraz aşırı akıllı olmanın tırnak içinde bedelini ödüyor gibisiniz. Çünkü Queen of Air ve King of Earth çıkmış. Yani Kılıç Kraliçesi ve Tılsım Kralı. Bunlar böyle aşırı biçimde şey kartları yani. Doğru olanı yapmalıyız. Yapılması gereken neyse onu yapmalıyız. Canımızı acıtsa da bunu yapmalıyız. Çünkü akıllıca olan bu. Hoşumuza gitmese de bunu yapmalıyız. İşte hayır, eğlenceye yer yok, tamam mı? Hani yapılması gereken şeyler var. Toplanması gereken elementler ya da ne bileyim biriktirmesi gereken bir para, yapılması gereken işler var. Buradan çıkamayız. Hayır, öh falan böyle bir enerjiyle bir şeylere dalmış gözüküyorsunuz. Bu da size kışı getirmiş gibi gözüküyor. Silence. Yani sanki gerçekten herkes tatile gitmiş. Hani siz de yalnız kalmışsınız gibi. Bu tatili metaforik de alabiliriz. Yani gerçekten herkes tatile de gitmiş olabilir şu an.
Ve siz geride kalmış ve çok şehirde ne bileyim canınız sıkılıyor olabilir. Metaforik de alabiliriz. Yani nasıl metaforik? Hayatına herkes bir biçimde devam etmiş, bir şeyler yapmış, eğlenmiş. Anlatabiliyor muyum? Herkes böyle aşırı belki sizin odaklılığınızdan, ciddiyetinizden, işkoliklerinizden sıkılıp daha eğlenebilecekleri bir yerlere <laughs> doğru gitmiş olabilirler. Dolayısıyla hayatınızda biraz yalnız kalmış olabilirsiniz. Şimdi biraz bu hafta Boris'cim rahat dur çocuğum. Heh, öyle yat. Şimdi bu hafta biraz öncelikle bunun tatsızlığıyla giriyor gibisiniz şeye. Elimi itme Boris. Haftaya. Değnek ikilisiyle yapacak başka bir şey yoktu. Benim böyle yapmam gerekiyordu. Hani elde olan buydu. Başka bir şey yapamazdım. Başka yapabileceğim bir şey yoktu bu konuyla ilgili. Tadında biraz nasıl desem. Hani şimdi böyle yaptım, belki iş güç için belki çok işkolik bir evreden geçtiniz, belki çok ciddiydiniz, belki çok soğuktunuz, bilmiyorum. Hani bir sebepten çok böyle ciddi, savaşçı, mücadeleci ve sert durmuş gibisiniz. Sonunda insanlar da iyi tamam sen gelmiyorsan madem deyip ya dediğim gibi tatile çıktılar ya hayatlarına devam ettiler ya da komplesine konuşmayı kestiler belki. Bunun böyle bir getirdiği tatsızlıkla haftaya başlıyor gibisiniz. Ve dediğim gibi ilk söylediğiniz şey bu, kendisi gitmeyip bir zürafanın üstünde sürüklenen küçük kız karakterini anlaşılan o ki sanki şey diyorsunuz. Yapacak bir şey yok, böyle olması gerekiyordu benim açımdan. Bana ne kaybettiriyor olursa olsun. Fakat sonra bu daha nasıl desem depresif halden, bunalım halden çıkıp yaptığınız o kendinizi verdiğiniz, dikkatinizi verdiğiniz şey neyse, işte diğerleri tatile gittiniz, sizinle uğraştığınız, ilgilenmek durumunda hissettiğiniz kendinizi, iş neyse diyelim. Diyelim ki o bir iş. Onu önünüze çekiyorsunuz. Yani sanki bir süredir üzerinde çalıştığınız bir şey var. Onunla ilgili her şeyde bir kutuda da o kutuyu önünüze çekiyor musunuz? Ya da bir süredir uğraştığınız bir şey var. Onunla ilgili her şey bir odada da siz o odaya girip bir odayı böyle bir hani ciddi, yani nasıl desem daha böyle bir açık gözle inceliyor gibisiniz. Hani bazen bir işi yapar yapar kenara yığarız ya. Ama sonra yığmayı bırakır bir check etmek için olayı bir bakarız. Bakalım şimdiye kadar neler yapmışım. Bakalım ne kadar yapmışım. Bakalım neleri halletmişim diye böyle biraz da toparlama arzusuyla, duygusuyla. Nine of Fire'la o şekilde bir giriş yapıyor gözüküyorsunuz. O şey neyse yani dediğim gibi ya burada gerçekten bir odadan, bir işten, bir dolap dolusu eşyadan bir şeylerden bahsediyoruz.
Ya da metaforik olarak, yani o şey neyse ilgilenmek zorunda kaldınız, tekrar dikkati onun üzerine çeviriyorsunuz ve biraz check etmek için. Yani bir bakalım biz bu işte nereye geldik? Hangi noktaya geldik şimdi demek için bakıyorsunuz ve Nine of Fire aslında gördüklerinizden çok memnun kalıyor gözüküyorsunuz. Aslında evet, yani tamam böyle bir şey yaptım ve diğerleri gitti ve ben burada kaldım ama şimdi bakıyorum da pişman da değilim. İyi bir emek aslında, iyi şeyler ortaya çıkmış. Fakat sadece bu da değil. Orada keşfedeceğiniz yeni şeyler de var. Yani o ilgilendiğiniz, uğraştığınız şey neyse onunla ilgili, onun getirebileceği yeni fırsatlar, yeni imkanlar, bunlarla ilgili bir şeyler daha keşfediyor gözüküyorsunuz. Ve onlar üzerine de çalışmaya başlıyor gözüküyorsunuz. Bunlar daha önce dikkatinizi çekmemiş ya da belki bu iş her neyse onun başındayken dur şimdi daha çok başındayız, onlarla oraya gelince ilgilenirim dediğiniz ve bu yüzden biraz geriye ettiğiniz şeyler. Ya şimdiye kadar farkında olmadığınız ekstra fırsatlar ya da aslında bunun, yani bu iş ilerlerse, bu şey ilerlerse şunu da yaparım. Şu an çok başındayım, ileride düşünürüm onu dediğiniz. Şimdi aslında iş oraya kadar da gelmiş, şimdi ilgilenebilirim o şeylerle dediğiniz şeyler. Bu arada başka şeyler de oluyor gözüküyor. Bu sizin bu mesele neyse onunla ilgili durumunuz. Bu esnada Yıldız ve Fool kartıyla sahneye yeni biri ya da yeni bir şey giriyor gözüküyor. Yeni bir şey mi? Yeni bir şey galiba. Birinden ziyade. Tamamen bu işin ya da bu olayın dışında yeni bir şey. Yani yeni bir ilişki, yeni bir ortam, yeni bir arkadaş ortamı, yeni bir eğlence. Burada böyle eğlencelikle dileklerin kabul olması, yani böyle tatlış, keyif verici bir şey var. Yani kaçırdığınızı düşündüğünüz bir sosyal ortam, bir eğlence, bir dinlenme, bir kendinizi sağaltma ortamının ya da insan grubunun ya da ilişkinin yerine diyebiliriz ki bir yenisi geliyor. Daha farklı, diğerinden çok daha farklı bir biçimde. Ve o da sağlam bir geliş yapıyor ve sıfırdan geliş yapıyor. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ya biraz karmaşık anlattım ama yani hem önce biraz böyle şey oluyor. Hani çok yalnız kaldığınızı hissediyorsunuz sanki bu ilgilendiğiniz şeyden dolayı ya da hayatınızın çok sıkıcı bir hal aldığından, hani hiç eğlencenin kalmadığından. Çünkü işte diğerleri tatil yapıyor, siz sosyal medyada sanki asık suratla bakıyorsunuz. Sonra şey diyorsunuz ama yani yapacak başka bir şey yoktu, böyle olması gerekiyordu. Yani hata yapmış değilim. Yani böyle bir muhakeme ediyorsunuz olayı kendi kafanızda, sanki diyorsunuz ki ya böyle olması gerekiyordu, yapacak bir şey yok. Sonra dur bakayım o yaptığım şeyle de hakikaten yaptığım şeyde de nereye kadar geldim, neler başardım şimdi, bir neresindeyiz olayın diye. Böyle bir envanter çıkarmak gibi bir çalışmaya girişiyor gözüküyorsunuz. O size hem şey açısından iyi geliyor. İyi iyi güzel bak, en azından verdiğimiz emeğin karşılığını almışız.
Hem de size o işle alakalı ya da o şeyle alakalı yapılabilecek yeni şeyler çıkıyor ortaya. Aa, bunu daha bu olayın en başında yaparım demiştim. Şimdi tekrar hani şimdi yapabilirim. O zaman daha erken de böyle bir şey yapmak için ama şimdi yapabilirim. Aa, aslında şöyle yeni fikirler de var gibi. Bu esnada bu kaybettiğiniz arkadaş grubu ya da arkadaş güruhu her kimse ya da nelerse o eğlence ya da o kendinizi sağaltma biçimi, hani çalış çalıştıktan sonra dinlen dediğimiz noktada o dinlenmek için neler yapıyorsanız da kaybettiğiniz orada ne varsa onlar yerine de yenisi, epey yenisi yani tazecik yeni bir ortam ve daha diğerinden çok çok daha böyle farklı. Bir ortam, bir şey de bu esnada hayatınıza tekrar geliyor gözüküyor. Bu da size biraz şeyin teyiti oluyor yani. Evet, böyle olması gerekiyormuş. O yüzden desteklenmeye bir biçimde devam ediyorsunuz bu yolda. Evet, ikinci deste açılımımız bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Üçüncü deste, son deste. Mavi dikiş ipi destesi. Gel. Hepinizi alacağım. Biraz sert bir açılım çünkü. Birinci kart Five of Pentacles. Bir dul ile yetim. ATM önünde kadın hesaba yatan paraya üzüntüyle bakıyor. Hemen yanında bir dükkanın camında iş ilanı asılı. Yetersizlik. Çok manidar. Şeytan kartı. <laughs> Takım elbiseli zengin iki adam Silikon Vadisi'nde bir partide kötücül gülüşlerle içkilerini yudumluyor. Bu da çok mantıklı. Yıldız. Amfide kocaman tahtayı formüllerle doldurmuş bir bilimci sonunda formülü çözmüş olmanın sevinciyle yorgun gülümsüyor. Hepsi de çok uyumlu çıktı. Şimdi üçüncü deste. Bu hafta birini ya da bir şeyi ama galiba biri bu. Efsane paylıyor gibi gözüküyorsunuz. Sebep şu. Bu bana şey hatırlattı. Bir tane komedyen var. Instagram'da şeyleri var işte. Kısa reelsleri var. Adını unuttum. Asyalı bir hatun. Hep böyle şey bekarlık üzerinden falan komedi yapıyor. Kadın şey diyor işte. Eğer diyor şimdi diyor benim diyor mesela eşim gelse diyor işte 36 yaşında kadın. Benim diyor mesela evleneceğim insan gelse diyor ona diyor çok şey davranırım böyle. Markette hani çocuğu kaybolan, çocuğu ortadan kaybolan anne gibi davranırım. Çabuk buraya gel. Neredeydin sen bu zamana kadar? Bak herkes bana bakıyor yani falan şeklinde böyle onu azarlarım diyor. Çok komik de o skeç. Biraz onun gibi. Yani biri geliyor. Romantik olabilir olmayabilir, duruma göre alın. Çok illa romantik olacak diye bir şey almıyorum, onu belirteyim. Biri geliyor ve böyle şey geliyor. Ah, üçüncü deste. Sonunda başardın, bir şey yapmışsınız. Yani burada yapılmış bir şey var. Sonunda başardın. İşte şimdi kutlama anı. Nasıl sıcak geliyor. Ben de bu anı bekliyordum falan. Patience kartıyla. Ben de senin bunu başardığın, hani o noktaya geldiğin ana bekliyordum. Hep seni uzaktan izliyordum. Bakın burada karakter burada bir şeyler uğraşırken burada bir arkada figür var. İşte şimdi başardın. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi bir araya gelebiliriz gibisinden böyle bir şey geliyor. Biri geliyor.
Ve sizin ona tepkiniz Dark Matter. Bu benim için çok karanlık bir kart. Yani kartta böyle şey var. Bir insanın kara deliğinde biriktirdiği bütün kötü duyguların açığa çıkması gibi bir hep enerji alıyorum ben bundan. Ve ağzında kelebek olduğu için bana küfür, sanki kız, hani küfür edince böyle karakterlerin ağzı kapatılır ya emojilerde falan. Sanki küfür ediyormuş gibi. Sanki siz böyle şey diyor. Çünkü sizin açınızdan, şimdi o kişinin açısından şöyle bir şey var. Sanki o kişi hep yanınızda. Ya o kişi içsel olarak diyeyim, tamam mı? Bilişsel olarak o sizin hep yanınızdaymış. Sizi izliyormuş, ne bileyim sizin için iyisini diliyormuş, başarmanızı diliyormuş ve şimdi yaptığınız için o şey neyse, başardığınız şey. Şimdi sizin de bu güneş, hani bu başarının tadını birlikte çıkarmak için, işte yanınızda bulunmak için hazır ve nazır orada yani. Fakat davranışta bu kişi ortada yok. Burada da zaten uzakta gözüküyor. Patience kartıyla bakın kendini uzağa çekmiş gibi gözüküyor. Şimdi bu kişiye göre onun uzakta durmuş olmasının bir sebebi var. Çünkü sadece uzakta durup uzaktan izlemiş olmasının bir sebebi var. Belki bu sizin kendi başınıza halletmeniz gereken bir şeydi. Belki bu sizin içsel olarak yalnız kalıp çözmeniz gereken bir problemdi belki, bir şey açtınız her neyse. Belki de bu hayattır arkadaşlar. Yani çünkü King of Water benim için bazen hayatın eli, Tanrı'nın eli efekti veren bir kart. Belki hayatın sizi bir şey halledebilmeniz için şimdiye kadar yalnız başınıza bıraktığını, hani kendi başınıza o sorunu çözün, halledin diye yalnız bıraktığını düşünüyorsunuz. Belki o bir insan, gene sizi yalnız bıraktığını düşünüyorsunuz. Sonuçta ister insan olsun ister hayat. Burada iki tane beşli kartımız var. Kılıç beşlisi ve tılsım beşlisi. Her halükarda yalnız kalmış ve destek olmaksızın o şeyi biraz belki zarar görerek, hırpalanarak diyelim. Bakın burada karakterin eteği yanmış falan yani. Hırpalanarak o şeyi halletmiş, o şeyi başarmış, o şeyin sonuna gelmiş gözüküyorsunuz dünya kartıyla. Ve şimdi o imparator olarak çıkan, sanırım sizden bir biçimde ya daha büyük ya kendini daha yüksekte zanneden biri. Belki de işte diyorum ya, hayat yani zaten sizden daha büyük bir şey. Ya da Tanrı gibi sizden zaten daha büyük bir konsept. Sanki şimdi geliyor gözüküyor yani. Ah, aferin. Bu böyle şey gibi, küçük bir çocuğun bisiklet sürmesi için onu yalnız bırakıp sonra bisiklet sürünce yaşasın falan diye alkışlayarak yanına gelmek gibi. Fakat siz hiç de buna aa geldim mi süper hadi eğlenelim evet başardım ya teşekkürler tebrikleriniz için falan gibi bir tepki vermiyorsunuz. Aksine küfrediyor gibisiniz yani. Sen şimdi mi geliyorsun? Çünkü size göre artık bu kişi Destek olabilecek bir imparator değil. Şeytan kartıyla, ki bu arada masada iki tane şeytan kartı var. Şeytan kartıyla bu kişi sizi, sizin mücadelenizi, sizin çektiğiniz eziyeti uzaktan izleyen kötücül biri ya da bir şey. Anlatabiliyor muyum? Kötü yani. Daha öncesinde bu olaylar buraya gelmeden önce Temptation ve Emperor kartı alt alta çıktığı için bu sizin belki biraz bağımlılık geliştirdiğiniz bir şeymiş. Hani o olmadan yapamam. O destek vermezse olmaz. O el atmadan ben bir yere gelemem. O gelmezse, o yanımda olmazsa ben bu zorlu süreci atlatamam dediğiniz bir şeymiş. Ama o şey gelmemiş. O kişi gelmemiş. Ve siz bütün bu süreci tek başınıza halletmek zorunda kalmışsınız gibi. Bilmediğiniz şey o şeyin ya da o kişinin sizi, siz bütün bu uğraşı verirken uzaktan bir yerlerden hep izlemeye devam etmiş olması. Yani bir biçimde gelişiminizi takip etmiş olması. Fakat bu da sizi sevindirmiyor. Yani aslında tamamen gitmemiş, bana tamamen sırtını dönmemiş. Bir yerlerde benim gelişimimi izlemeye devam ediyormuş. Hayır, bu da size sinir yaratıyor. Çünkü şey diyorsunuz sanki. Ha, kafeste maymun izler gibi izledin yani. Hani ben bu kadar eziyet çekiyorken, uğraşıyorken. Uzaktan izledin. Şimdi de sen kimsin ki hani beni şimdi alkışlamaya mı geliyorsun hani? Sen kimsin ki beni alkışlamaya geliyorsun ya? Bu bir tip otorite. Şimdi bu kişinin ya da bu kişilerin ebeveyn olma ihtimali de var arkadaşlar. Ebeveyninizden ihtiyaç duyduğunuz, o bağımlı olduğunuz, belki de yapışıp kaldığınız desteği görememiş olabilirsiniz. Ve şimdi diyelim ki bu kendi ayaklarınızın üzerinde durmak ya da bir iş kurmak olsun. Şimdi bunu halletmiş olabilirsiniz. Ve şimdi onlar sizi tebrik etmeye geliyor olabilir ya da size güzel sözler söylüyor olabilirler. Sanki bu sizi sevindirmiyor, aksine sinirlendiriyor gibi. Yani sana mı kaldı beni takdir etmek? Ya senin bu işte bir katkın, bir payın mı var? Sen kimsin ki beni takdir ediyorsun yani bu konuyla ilgili gibi. Böyle bir öfke sıçraması, öfke patlaması, sinir, stres yaşıyor gibisiniz. Bu birkaç şeye sebebiyet veriyor. Bir, bu otorite, bu ebeveynimsi, çünkü hem King of Water hem İmparator olarak çıkıyor. Burada da Devil kartıyla çıkıyor. Burada da Devil kartına bakın. Yani Silikon Vadisi'nde zenginler. Yani bu böyle bir şekil üst level bir şey ya da birileri. O şeyle, dünya kartıyla iletişiminiz artık tamamen bitiyor. Çünkü diyorsunuz ki artık biz aynı dünyalarda değiliz. Biz yan yana değiliz artık. Biz yan yana yürümüyoruz bu yolu. Sen beni bu yolda yalnız bıraktın. Dolayısıyla şimdi hala ortakmışız ya da bir aradaymışız gibi gelemezsin hayatıma deyip o şeyi bir tamamen komple çıkarıyorsunuz hayatınızdan, bu bir. Fakat bu öfke geçtikten sonra sizin de anlayacağınız şey şu. İyi ki müdahale etmemiş ve yardım etmemişler. Çünkü bu bağımlılığı, bu ihtiyaç, aşırı ihtiyaç halini, o olmazsa yapamam, onun o şeyin desteği olmazsa yapamam dediğiniz şeyi de bitiriyor. Bu da sizin star kartıyla ne diyor burada? Bir formülü çözmüş bir profesör.
Bu da sizin bu komplike ve uzun zamandır zaman alan meseleyi tamamlamanıza sebebiyet veriyor. Yani hem öyle veya böyle bu kişinin gelip ah sonunda başardın üçüncü deste demesi sizin o şeyi artık başardığınızı anlamanıza sebebiyet veriyor. Bu bir. Böylece o sorun çözülmüş oluyor. İki, bu kişinin gelişiyle birlikte artık bu kişiye bir bağlılığınızın, bağımlılığınızın kalmadığını anlıyorsunuz. Ve bu kişinin gelişiyle birlikte bu kişinin hep sizi izlemekte olduğunu anlayıp hani ona da sinirlenip hem bu kişiyle olan bağımlılığınızı, ona dair ihtiyacınızı, o kişiye ya da o kişilere karşı ihtiyacınızı hem de bu kişilerle ilişkinizi bitiriyorsunuz. Üç, bu dava böylece kapanmış oluyor. Kapandığı için Beginnings kartı. Yeni bir evre şimdi sizin için başlıyor. Bu biraz şey gibi. Örnek veriyorum. Belki hayatta yapmakta çok güçlük çektiğiniz bir şey vardı. Ve o sizin kendi başınıza hakikaten başarmanız ve çözmeniz gereken bir şeydi. Ve bir süredir oyun sizin için buydu yani. Bu şey neyse onu halletmek. Bu geliştirilmesi gereken beceri neyse ya da kurtulunması gereken sıkıntılı davranış neyse onu halletmek. Ve bu esnada diyelim ki asla kaybetmek istemediğiniz ve onların desteği olmadan ya da o şey olmadan yapamam dediğiniz şey neyse de ortalıktan çekildi. Size o desteği ve yardımı vermedi. Ve bir süredir konu tamamen sizin için o şeyi halletmekti. Ve siz şimdi o şeyi hallettiniz. Belki hatta o şeyi halletmeye çalışırken geçmişte bir yerlerde işin yarısına falan geldiğinizde ya da işin yarısına gelene kadar hala bu kişilerin gelip size destek olabileceğini, olmasını ya da yanınıza gelmesini, elinizden tutmasını da umdunuz. Bir yerden sonra umudu tamamen kestiniz. Ama buraya kadar geldim deyip o şeyi halletmeye devam ettiniz. Şimdi sonunda o şeyi hallediyorsunuz. Bu level tamamlanıyor yani. O insanlar da geliyorlar. Tam son anda tebrik ve takdir için, şimdi elinizi tutmak için. Diyorsunuz ki sen kim köpek? <laughs> Böylece onlarla ilişkiniz de bitiyor. Bu evrede bitiyor. Şimdi yeni bir levele geçiliyor. Bu bana inanılmaz derecede şey vibe'ı veriyor ya. Ya mesela birinin, gerçi bu mesela bir erkeğin kadına yapmasındansa bir kadının erkeğe yapması daha olası bir şey. Gerçi olabilir, fark etmez. Sanki biri size işte şu konularda kendini geliştirene kadar seninle birlikte olamam deyip ya da sen şu kafaya gelene kadar seninle birlikte olamam deyip ya da bunu demese bile ortada böyle bir şey varken hani sizden uzaklaşmış. Şimdi siz kendinizi belli bir olgunluk seviyesine ya da belli bir yeterlilik seviyesine getirmişsiniz. Sanki bu kişi gelip şimdi hep aradığım ya da hep istediğim insansın. Şimdi içindeki potansiyeli hep sende daha öncesinde gördüğüm şeyi çıkardın deyip sanki size tekrar elini uzatıyor. Sanki siz de dönüp şey diyorsunuz. Sen kim köpeksin de köşede sen yetiş de hani benim istediğim noktaya gel de ben sonra sana elimi uzatırım diye beni bekliyorsun hani diyorsunuz. Ama bu kişi dediğim gibi geçmişte bir biçimde bağımlılık halinde olduğunuz, o kişi olmazsa, o kişinin yardımı olmazsa asla bu süreci halledemem dediğiniz bir şey. Ama hallediyorsunuz. Hallettiğiniz için o bağımlılık hali de bitiyor.
Gibi gözüküyor. Belki de şöyle bir şey, ikinci ihtimal. Belki bu kişi o şeyi hallettiğiniz için bilinçli olarak gelmiyor. Belki şimdi bu şeyi hallettiğiniz için hayat tekrar bu insanı karşınıza çıkarıyor. Ve bu insan daha önce belki Patience kartıyla sizden uzakta dururken sizin sanki yeni hayatınız, yeni haliniz, yeni sizi görünce size yaklaşma eğiliminde oluyor. Ve belki daha önce bu evre her neyse o olmadan, onun gibi bir insan olmadan ya da öyle bir destek olmadan halledemem dediğiniz bir şey. Ama şey yani hani gelme artık istemem. Anlatabiliyor muyum? Hani bu kadar ben her şeyi kendi başıma yaptıktan ve bu noktaya getirdikten ve bütün bu süreçte yalnız kaldıktan sonra senin şimdi benim dönüştüğüm hali gelip alkışlamanın, desteklemenin ne anlamı var? Bu iş de olabilir arkadaşlar. Belki sizi daha önce işte tecrübe yetersizliği bilmem ne yüzünden işe almamış birileri ya da size iş teklifinde bulunmamış birileri vardı. Ama siz şey diye düşünüyordunuz. Böyle bir kurumun ya da işte böyle bir kurumun bana vereceği maaşın desteği olmadan ben bu noktaya getiremem bu işi. Ama getirdiniz bir biçimde. Ve bu insanlar bir biçimde sizi görmüş yani. Ara ara hep görmüşler, izlemişler. Bir biçimde sizin ne yaptığınızın da farkındalarmış gibi gözüküyor ne olursa olsun konu. Ve şimdi teklifle geliyorlar. Ve sizin yaptığınız şey dediğim gibi bayağı ağız dolusu küfretmek yani. Yüzlerine değilse bile. Çünkü sizin için onlar artık şeytan. İnsanlara yardım etmeyen, elinden tutmayan, anlatabiliyor muyum? Sadece uzaktan böyle kahkahalar atan, sadece çıkar peşinde koşan tipler. Siz artık o insanları ya da o grupları böyle görüyorsunuz. Böyle olsunlar veya olmasınlar, gördüğünüz bu. Ve bu sizin o şeyle tamamen bağlantıyı da kesmenize sebebiyet veriyormuş gibi gözüküyor. Ama güzel çünkü sizin için yeni başlangıçlar. Şimdi yeni bir level, yeni bir ilgi alanı, belki bir sonraki level, anlatabiliyor muyum? Kendinizi geliştirmede. Şimdi başka bir noktaya geçeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılımımız bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.